iki bin yirmi dört yılını birçok kazanımla geride bıraktık. iki bin yirmi beş hedeflerimize çok güçlü bir şekilde odaklanmış durumdayız. One Journey etkinliğimizde çalışma arkadaşlarımız, iş ortaklarımız ve çok değerli paydaşlarımızla bir araya geldik ve iki bin yirmi dörtte elde ettiğimiz başarıları, iki bin yirmi beş vizyonumuzu paylaşıyoruz. Etkinlik çok aşamalı gördüğünüz üzere. Benim açımdan etkinliğimizin en heyecan verici noktalarından biri tam arkanızdaki alanda bulunan teknoloji koridorumuz. Bu alanda Roof Games'in oyun deneyimleri, Roofstacks'in yenilikçi ürünleri ve GoArt'ın çok büyüleyici bir deneyim alanından oluşan, yani farklı sektörlerden birçok ürünümüzün yer aldığı bir koridor oldu. Bu geceye hazırlık bir ayımızı alsa da arkasında bütün bu gördüğünüz ürünlerin çıkış sürecini hesaba katarsak yılların emeği ve kararlılığı var. Bugün burada hep beraber geleceğe yürüyüşümüzü kutluyoruz diyebiliriz. Ben buradan bu vesileyle bu hikayeyi yazarken yanımızda olan, emek veren tüm ekip arkadaşlarımıza, iş ortaklarımıza ve bizi yalnız bırakmayan çok kıymetli dostlarımıza teşekkür ediyorum.